beş yüz... A Ben yapmıyorum. Dur kalkma. Otur otur çünkü geldi Gaffur. Selam herkes. Ben evinizin hem yaramaz hem uslu kedisi Gaffur arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir korku Sünger Bob oyunu oynayacağız. Patrick Revenge, yani Patrick'in intikamı. Patrick kimden intikam alıyorsun dostum? Squidward'dan mı? Sünger Bob'tan mı? Yengeçten mi? Balıklardan mı? Kimden diyerek play diyorum. P S C. Oh. Evet, içeriden müzik sesleri geliyor.
It was a regular night at Krusty Krab. I had just finished my shift and was on my way home.
Krusty Krab'da normal bir geceydi. Vardiyamı bitirdim, evime gidiyordum dedi Squidward. Ve evine doğru o ahtapot ahtapot ayaklarıyla gidiyor şu an pisicikler. Deniz kumunun üstünde. Wow. Aa, arabasına bak. <laughs>
I can't imagine what would happen next.
Sonra ne olacağını hayal edemiyordum falan bir şey dedi. Başıma, başına bir şey mi geliyor Squidward'un? Evet şu an. Aa. Aa, arabayı ben mi kontrol edeceğim ah be? Yok muydu bir deniz altında araba sürmemiz? Yok, ben sadece kamerayı kontrol ediyorum, arabayı değil. Olsun olsun, bu da yeter. Evet, Squidward evine giderken başına bir şey mi gelecek pisicik? Yani her an birine falan mı çarpacağız? Bir şey, bir şey olacak. Bir şey olacak. Aa, ana dur, durdu. Evet, benz, benzin bitti diyeceğim de ne, benzin ne alaka? Evine geri dön diyor. Ev, evim benim daha hangisi? Ha, şu ileride olan. Ortada olan değil mi pisicikler? Squidward'un evi. Ben öyle hatırlıyorum. Hızlı koşma var mı? Var. Tamam, okey. Peki ben arabamı neden bu kadar arkaya park ettim? <laughs> Bunun sebebi ne acaba? Evet. Pati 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 evime geldim.
Damn! I think I lost my house keys.
Aa!
Better find them!
Anahtarım yok. Anahtarım nerede? Arkaya falan mı koydum acaba? Dur bakayım bir. Şuraya gömmüş olabilirim. Hemen pati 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 kumu böyle kassam anahtarı bulsam olmaz mı ya? Bunun altına mı gömdüm acaba? Ee, pisicik anahtar nerede? Aa, arabanın içinde olabilir. Tabii ya. Nerede? Ha, ha. Aa. Aa, aa, burada yok. Anahtar, ana, ana, hayır anahtar yok. Arabanın anahtarı bile yok. Arabada arabanın kendi anahtarı yok. Ben evin anahtarını arıyorum bir de. <laughs> P S Jack. Hmm, şuraya falan bakmam. Aa, burada bir ok işareti var bak. Bak buraya gitmemi istiyor benden. He? Gideyim mi? He? Sonsuzluğa doğru? Hayır. Bu bir yalan. Aa, şurada bir araba daha var. Bir de oraya gideyim. P S Jack. Şunlar ne ya? Bunlar ev mi? Dizilmişler bak. Bir sürü bak.
Abi araba. Ama gerçekten bu arabaya benzeyen bir araba bak. Mesela bizimki tekne araba. Burada bir...
What the hell were my keys doing here?
Anahtarımın burada ne işi var? Harbiden burada fıçının üstünde ne işi var pisicik? O bilik diyerek anahtarımı aldım ve evime artık gidebilirim. Aynen tamam. Evet pisicikler, bak öyle garip bir hayatım var ki. Arabam evimin ta bir kenarında. Anahtar evimin ta bir kenarında. <laughs> Vallahi sağ salim eğer bu eve giriyorsam yani şanslıyımdır o gün pisicikler. Haydi bakalım. Niye girmiyor? Lan! Bu konuşan şey dedi. Oğlum dur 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 dur. Dur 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 dur. Patrick. Ödümü patlattım Patrick. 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 Neredeyim ben? Neredeyim? Pisicik, burası benim evim değil. Aa. Sünger Bob. Yoksa Patrick'le beraber olup beni mi kaçırdınız? Patrick. Ana. Aa, oh my god. Aa. Aa, etkileşime geçemediğim şifre var burada. Pisicik şifreli bir kapı var. Şurası çok karanlık. Aa, şurada bir merdiven var. Aa, burada kitapları niye düzgün düzmediniz? Anam. Üçgen kafa Sünger Bob. Illuminati. Ulan kim kaçırdı beni? Ne oluyor lan? Bura kimin odası? Hey bu megafon mu? İmdat! İmdat! Ha yok, megafon değilmiş ya la. Gene fıçılar var. Fıçı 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 fıçı. Oo demiştim. Demiştim. Hainler demek beraber olup beni kaçırdınız. Öldürecek misiniz lan? Pisicik bura bura. Aha. Ay! Garten of Banban'daki asansör değil mi ya la bula? <laughs> Bir dakika, onu çalıştırabilecek miyim ben? No. Çalışmayacak galiba büyük ihtimal. Ama ben gene de bineyim bir. Evet, tahmin ettiğim gibi asansör çalışmıyor. Tamam. Bunu çalıştırmaya çalışacağız. Orada bir merdiven var. Şifreli bir kapı var. Çözmemiz gereken, halletmemiz gereken bir sürü şey var. Pisicik. Ama önce beni kim kaçırdı onu bulmam gerekiyor. Ha, Patrick kaçırdı. Tamam ama Patrick bu kadar zeki değil ki bunları organize edecek kadar. Onun yanında biri olmalı. Sünger Bob, eğer sen sen bittin adamım. Oh. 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 Ne oldu? Kapı kapın kapandı lan. <laughs> Korkudan donup kaldım. Kapı suratıma kapandı. Tekrardan açtım. Sünger Bob! Arkadaşım, do dostum.
SpongeBob, what are you doing here?
Ne yapıyorsun burada Sünger Bob?
Squidward, you have finally arrived. Patrick has lost his mind and wants to kill us all.
Patrick Patrick kafayı yiyip Sünger Bob'u
And how do I save your mom?
Don't worry, the key's upstairs.
kaçırmış.
Be careful, he is crazy.
Çok dikkat et diyor. O deli diyor. Tahmin ettiğimden daha zekiymiş bu pisicikler Patrick. Sünger Bob'u kaçırmış. Bir tane anahtara ihtiyacımız var. Aa! Hamburger. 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 Yani hamburger araba pisicikler. Hamburger. Hani ker araba demek. Hamburger. Hamburger. Buna biniliyor mu bu hamburgera? Pisicik. Hamburger. Çok tatlı duruyor. Ama şu an ilgilenmem gereken Sünger Bob var. E, yerde de aa ya buna neden böyle yapmışlar ki? E, buradaki ketçabı bu hamburgerin arasına sıkacaklardı. Yanlış yapmışlar ya. Burada ok işaretiyle bir şey gösteriyor ama. Oh my god. Oh, beş yüz altmış sekiz on iki. Okey, tamam. O şifrenin ne işe yaradığını biliyorsun pisicik. Merdivenden hiç çıkmayacağım. beş yüz altmış sekiz on iki. Hı. Evet. beş yüz... A ben yapmıyorum. Vallahi ben yapmıyorum. on iki miydi? Lan? <laughs> Oldu mu? Bir dakika. Aa, oldu. Yes. Yes. Televizyondan geliyormuş ses. Korktum ya. Öf. Evet. Oh. Tornavida mı be? Buna ne yapacağım ki? Public patimi aldım P S G. Au, Mina kedi aklıma bir şeyler geliyor ama. Hadi bakalım. Buradan yok, buradan değil. No. Buradan devam. Sanki asansörün olduğu yere gitmem gerekiyormuş gibi hissediyorum ama şu merdivenden de bir çıkayım ya, merak ediyorum. Pati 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 pati. Belki fıçının üstünde bir anahtar daha vardır. Aa yok, bura kapalı, okey. Tamamdır. Sağ tarafa döneceğiz. Asansörün olduğu yere gideceğiz. Bu nereden düşmüş ya? Bu sanki bir kafes gibi bir şey değil. Hayır, bu şey. Aa! Balık ağı. Bunda balık yakalıyorlar. Okey. Aa! O. O. Ma, ap, ap. Bir Patrick gördüm sanki. Ne yapmam gerekiyor şu an? Kaçayım mı? Ne, ne yapayım Patrick? Ne, kovalamayacağım mı? Ne yapacaksın? Jumpscare? Geliyorum o zaman ben. İyi tamam, geleyim. İyi, gel geldim. Ha, gel, bir şey yapacaksın mı? Geliyorum. Geliyorum. Bir anda kaybolacağım. Batman gibi değil mi? Puf. Arkamı döneyim, hadi kaybol. Puf. Hadi. Puf. <laughs> Batman seni. Ee, evet. <laughs> ee, e, okey. Asansör hala çalışmıyor. Okey. Bunu bunu indirmem mi gerekiyor? Hey bekle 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 beni bekle beni bekle beni bekle. <laughs> Beni beklesene be asansör. Seni Garten of Bang Bang çekmesi asansör. Demek beni almadan kalkarsan ha. Bekle bekle bekle. Evet şimdi kalk. Anam lan titretme titretme kuyruğumu titretme. Titreyen asansör yapmışlar. P S J.
Aa, Gary. Sünger Bob'un evcil hayvanı. Gary, bu o değil mi pisicik? Bekle, önce sahibini sonra seni kurtaracağım. Burada bekle, tamam mı? Hiçbir şey yok, korkma sakın. Hiçbir şey yok. Nasıl da bana bakıyor. Ay, kurban olduğum. Ben hala anahtarımı arıyorum bu arada. Şeylerin üzerine bak. Her yere bak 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 bak. Tamam, burada yok, okey. Bir şeyin üstünde bir anahtar var pisicik. Onu alacağız. Bulacağız. Okey. Okey, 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 okey. Adam o altın. Altından anahtarlar ha. Tamam, burası kapalı. Şimdi ben e, Sünger Bob'un odasına giderken arkamdan Patrick beni kovalayacak. Yani. Yani öyle kolay olmamalı yani, değil mi ha? Gary? Ben hiç kolay olacağını düşünmüyorum kanka. Ben nereden geldim lan? Ha, şuradan geldim. <laughs> Nereden geldim unut. Ana. Lan ben nasıl buradan? Zıplama yok ki. Gary? Önce seni mi kurtaracağım acaba? Yok. Aa. Ben nereden gideceğim? Bir dakika. Şuradaki sandalyeyi... Aa. <laughs> Lan var ya. Hiç, hiç tahmin etmedim bu kapının açılacağını. Okey. Okey, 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 okey. Sünger Bob. Sünger Bob geldim geldim kankam. Artık serbestsin. Bir dakika. Heh. Hobidik. Yes, kurtardım seni. Oh! Squidward ve Sünger Bob versus Patrick. Fight. Uh, uh. Hadi ya. Hadi Patrick, göster o gücünü bana he. Bekle, önce ben geleceğim.
Squidward, only you can save us now.
Geliyorum Patrick. Aya! Vurdun mu? Ne oldu? Vurdun mu? Ha? Ne oldu? Ha? Oğlum kan akıyor ya la. O kadar hızlı vurmadım lan. Lan Patrick. Kalk lan. Ne diyor? Sünger Bob ve Squidward on yıl hapis mi yedi? Patrick öldü mü? Polisler anahtarı kaybetti ve sonsuza kadar içeride kaldık. He? Aa, bu arada Patrick oradan bakıyor bize. <laughs> Ben gördüm. Oyunun başında görmemiştim. Evet pisicik, nasıl ki gerçek hayatta birini öldürürsen, birini kaçırırsan ya da birinin malını çalarsan hapse giriyorsun. Oyunda da öyle bir şey oldu yani, oyun deyip geçme. Bir tık gerçekçilik vardı. <laughs> Patrick oradan bana bakıyor.
<laughs> Özlemiştim Sünger Bob'un böyle korku, psikolojik, saçma sapan oyunlarını oynamayı. Pisicikler iyi geldi. Eğer sizlere de iyi geldiyse, bir tık eğlendiysen yorum yapmayı, videoya like atmayı unutma. Sizlere müthiş bir haberim var. Ekibimle beraber açtığım yeni kanala, Gaffur'un Patilerine bugün video geliyor. Yorum kısmına pisicikler Gaffur'un Patileri kanalını koyacağım. Gidin abone olun, bildirimler açın. Video bugün gün içerisinde herhangi bir zamana gelebilir. Surprise P S C. Kendine çok çok iyi bak. Yepyeni yepyeni videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye. Son olarak bir de Gaffur'un Tepkileri kanalına da bu aralar bayağı video geliyor maşallah deyin, maşallah deyin. Gaffur'un Tepkileri kanalına da Sıkı bir tuvalet short videolarına tepki gelecek. Bye bye.